Her gittiğiniz alanda sizin karbon hesaplamanız yapılacak. Garanti Bankası'nın aylar önce bir reklamı oldu. Karbon ayak iziniz kaç diye. Hesabınız varsa gelmiştir. Ne demek o? Senin tükettiğin harcamayı hesaplıyor. Ve oradan sana ceza kesebilecek. Evet. Karbon ayak izine uymayan cezaya tabi olacak. İleriki sistem bu.
Yakında evinizdeki kedilere el koyacaklar. Onu söyleyeyim. Bakın buradan söylüyorum. Kedilerinize el koyacaklar. Evinizde kuşlar varsa onlara el koyacaklar. Çünkü iklim kanunun ikinci maddesi hayvan hareketlerindeki karbon ayak izini tamamen ortadan kaldırmak. Karbon ayak izi o kadar tehlikeli bir madde ki şimdi şu karbon ayak izi, bu karbon ayak izi bakanlığın sayfasında yer alan etrafında elektrik, su, doğalgaz, ulaşım, basın, kişisel tüketim, yani fosil yakıtlar. Fosil yakıtlar dediği şu: arabalarınızın gazı, evlerinizde kullandığınız doğalgazlar, kafelerde, restoranlarda kullandığınız yakıtlar. İki, insanların sera gazı. Ne demek sera gazı? İnsanların nefesi, insanların yaşamı, insanların vücudu, insanların dokunduğu, temas ettiği her şeyin kısıtlanması.